Fenerbahçe şampiyon oldu. Aziz Yıldırım, e, özür dilerim, Ali Şen de Oğuz Aykut'u Fenerbahçe'den gönderdi. Oğuz abi de A milli takım kaptanı. Euro doksan altıya gittiler takım olarak. Fatih Hoca, Aykut Hoca, Aykut Kocaman'ı almadı milli takımı. Fenerbahçe'den ayrılmasına çok üzüldü, sakal falan bıraktı böyle. Çok morali bozuk. Hiçbir yere de gitmiş durumda değil daha. Bir gün konuşuyoruz falan. Bana dedi ki İngiltere'ye gidelim dedi. Maçları sırasında. Gidelim dedi. Tamam. İki de arkadaşı var. Başka spor şeyinden olmuyor. Onlar orada yaşıyorlarmış Londra'da. Biz ikimiz gidiyoruz. Uçaktayız. Uçakta benim yanımdan kalktı, birinin yanına oturdu. Benim gözüm bir yerden ısırıyor ama tanımadım. Sonra geldi yaklaşık kırk kırk beş dakika oturdu geldi. Yanıma geldi. Aykut abi kimdi dedi. Aziz Yıldırım dedi. Önemli bir mi dedi. Fenerbahçe tarihinin gelecek on yılına damgasını vurur. doksan altı yıl Ali Şen başkan. Bak aradan geçen süre dün gece beraberler on yıla değil yirmi yıla damga vurur. Aykut Kocaman için yani bir önemli bir şeydir. Fenerbahçe camiası iyi bilir.
Çok güzel bir anekdot paylaştın Altan abi.
Hocam.
Bu fotoğraf da şu an ekrandayken e, fotoğrafın çekilme hikayesini dün videolarda gördüm ben sosyal medyada. E, Aziz Yıldırım Aykut Kocaman'ın yanına çağırıyor. Aykut gel ışından yararlanayım diyor. Beraber fotoğraf çektiriyorlar. Hikayesi de bu şekilde geliyor.
Ben Fenerbahçe taraftarının bir kısmının I Q'sünün test yapıldığında düşük olduğuna inanıyorum. Bak bir kısmı. Adam son Türk futbolunda Avrupa'da en başarılı olan kişi. Son. iki bin on dört yarı final. Onu geçen yok. Fenerbahçe otuz yıl kazanılmayan Türkiye Kupası'nı üst üste iki yıl kazandıran isim. Ki bunların ikisinin de Alex'in ayrıldığı sezon yapmış. Her şeyinde ikinci oluyor. En kötü derece olarak. Trabzonspor'u geçmiş şampiyon olmuş. Konyaspor'a gitmiş, tarihinde ilk kez Türkiye Kupası kazandırmış. Tesadüf diyemezsin. Ondan sonra Avrupa'da oynarken ligi üçüncü bitirmiş. Konyaspor üçüncülük düşün yani. Gitti geldi her yer çok kaotik bir Fenerbahçe sezonunda kupada finali Akhisar karşısında kaçırmış. Ligde şampiyonluğu kaçırıp ikinci olmuş. Bak çok kaotik Ali Koç seçim falan filan düşün yani. O kadar ezici kazandı Ali Koç. Tribünler bölünmüş. Her maçta aleyhine bağırıyorlar. Ya hala bu ülke Aykut Kocaman'ın insan olarak sana anlatamam. Nasıl bir insan olduğunu pek yakınına gelen zaten onun kalbindeki ışıltıyı gören yanından uzaklaşamaz. Bu Fenerbahçeli Beşiktaşlı olmana gerek yok. Onu sevmeyen bir tane kulüp başkanı olduğunu düşünmüyorum. Babası öğretmen.
Kardeşi dünya iyisi Erkut. Aile yapısı harikadır. Arzu Hanım çok sağlam bir eştir. İki tane kızı vardır pırlanta gibi. AykutKocaman gibi bir insan bulamaz. E Fenerbahçe tarihine bakın. Üç kez gol kralı olmuş. yüz kırk gol gol atmış ligde. Real Betis'inden bilmem kime kanına herkese röveşatalaştırma gol atmış. üç sıfırdan dört üçlük maçta Galatasaray'a karşı attığı goller. Bütün derbilerde en çok gol atan Fenerbahçelilerden biri. Ama Aykut Kocaman'ı beğenmez bazıları. Dedim ya I Q sorunu.